İki tilki. Bir zamanlar iki tilki olmuşlardı, can ciğer dost. Bu dostlukları evlilikle sonuçlandı. Nerede olsa beraber gezerler, beraber tozarlardı. Hiç ayrılmazlar da birbirlerinden. Bir gün karşılarına padişah çıktı. Şahini ve tazısıyla. Birisini avladı padişah. Araları ayrıldı, açıldı. Mecbur kaldılar ayrılmaya. Ömür boyu ayrılmayacaklarına söz vermişlerdi yoksa. Dişisi bir fırsatını buldu, sordu ayrılırken erkeğine. Nerede buluşuruz seninle bir daha? Bitmesin bu aşkımız, ebedi devam etsin. Her nerede olursa devam etsin dedi. Erkek bu soruya hiç düşünmeden hemen verdi cevabı. Hangimiz olursak olalım, ister ölümümüz erken olsun, isterse geç, bellidir buluşma yerimiz. Postu mutlaka bir gün deldiririz. Buluşma yerimiz de kürkçü dükkanı olur. Başka yer değil. Bu kadere sahip olan bizler, yiyecek peşinde koşturmaktan başka bir şey bilmeyiz. Anlayacağınız hırs bürümüştür gözümüzü. Tehlikeyi hiç görmeyiz. Hırs gözümüzü kör etmiştir. Bundan da zayıf ve sıskayız. Tevekkül eden karanın patlıcanları, denizin balıkları bizden daha rahat yiyecek bulur. Bize gelince akıbet değişmez, budur. Dişisi ayrılırken seslendi erkeğine. Öyleyse bekliyorum seni de en kısa zamanda benim gittiğim yere. Kendimiz olmasak da postlarımız yan yana olur hiç olmazsa. Hani bir hadis var. Dost dostuyla buluşacak orada. Sevdiğimiz dostlarımıza dikkat edelim. Hiçbir zaman dünyalık dostlar olmasın onlar.